Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Steam Gizlilk Festivalleri başladı arkadaşlar. Ee, yirmi dört ve yirmi bir Temmuz arasında, yani saat on bir pardon yirmi sıfır sıfırda, yani yirmi bir Temmuz yirmi sıfır sıfırda bitiyor arkadaşlar. Steam indirimleri e, bitti. E, yirmi dört ve otuz bir Temmuz arasında Steam Gizlilk Festivalleri bitiyor arkadaşlar. Neyse, hiç bakalım Steam Gizlilk Festivallerine bir bakalım. Hangi oyunlar varmış? Dead by Daylight'ı görüyoruz. Dead by Daylight yüz altmış dokuz lira, Stray iki yüz yirmi beş lira. Assassin's Creed'lerde çok indirim var arkadaşlar. Assassin's Creed bir e, yirmi dokuz lira. Assassin's Creed iki yirmi dokuz lira. E, bak bakayım başka, dur bakayım. Başka. E, Tom Clancy Rainbow Six Six S G doksan bir lira. Thief Simulator, e, eğer hırsızlık ya da simülasyon gibi oyunlar seviyorsanız Thief Simulator yirmi sekiz T L. Bu ne? Tom Clancy Ghost Recon bir, e, bu da e, yüz on yedi lira. yüz on yedi lira galiba. E, Little Nightmares iki yüz kırk sekiz lira. E, Serial Cleaners kırk sekiz lira arkadaşlar. Yine devam ediyorum. Sniper Elite beş yine uçmuş yani fiyatı. yüz seksen altı lira arkadaşlar. Assassin's Creed Black Flag arkadaşlar. Yani Black Flag yani korsanlarla ilgili bir oyun zaten. Ee, bu oyunumuz yüz kırk liraya yükselmiş arkadaşlar. yüz kırk lira yani yüz kırk, yani dört yüz altmış dokuzdan yüz kırk liraya inmiş arkadaşlar. Generator Zero diye bir oyun var arkadaşlar. Bu Generator Zero yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Spectre iki yüz on bir liraya düşmüş. Ghost Recon, Tom, Tom Clancy's Ghost Recon elli üç liraya düşmüş. D C ve I N C, I N C yüz kırk liraya, yüz kırk iki liraya düşmüş arkadaşlar. Hitman üç iki yüz dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Hitman üç yani çok bir indirim yapmamışlar. Yani yüzde elli indirim yapmışlar yani. Bilmiyorum. Daha fazlasını göstererek devam ediyoruz. Assassin's Creed Origins abim aldı. Yani abim Steam indirimlerinde almıştı. yüz dört liraya düşmüş arkadaşlar. Abim bu oyunu yüz bir liraya almıştı değil mi? Sen he?
Ya aynen. Aynı fiyata aldım.
Evet. Far Cry, e, Far Cry e, altı yüz yetmiş dört liraya düşmüş. Batman, e, Batman serisinde çok indirim var. Batman Arkham Kin-, Knight on bir liraya düşmüş. Aa, ben bu oyunu çok öneririm arkadaşlar. A Plague Tale Innocence. Arkadaşlar bu oyun ee, zaten bazı yayıncılar oynadı zaten. Yani ben size bu oyunu da önerebilirim yani diyebilirim. Assassin's Creed Unity seksen yedi liraya düşmüş. Night, e, Little Nightmares ilk oyunu yetmiş dört lira. Ama ikinci oyun arkadaşlar e, yüz kırk sekiz liraymış arkadaşlar. Far Cry beş altmış lira. Out, Outlast korku oyunu yirmi sekiz lira.
Ahmet Emre, millet zaten görüyor onları şimdi.
Assassin's Creed iki e, yirmi dokuz T L arkadaşlar. Yani yüz on dokuzdan yüz yirmi dokuz T L'ye düşmüş. Bakayım başka ne tanıtıma. P Hitman üçten bahsetmiştim. Başka büyük oyun var mı? Bir dur bakıyorum şu an. Ha, Sniper Elite dört sekiz liraya düşmüş. Ben alacağım arkadaşlar. Oynamak isteyenler için de duyurulur. Batman Arkham Knight'tan bahsetmiştim zaten de. Sniper Ghost Warrior Contract iki altmış dokuz lira. Assassin's Creed'den bahsetmiştik. Zaten Assassin's Creed'lerin bütün oyunlarına indim. Far Cry üç elli yedi T L. Far Cry, e, Far Cry New Dawn yüz beş lira. Generation Zero yirmi beş lira demiştik. Assassin's Creed Revelations elli üç lira. Assassin's Creed Brotherhood kırk dört lira. Yani arkadaşlar bu hafta yani bu hafta otuz birine kadar bilmiyorum. Gizlilik haftası varmış. Gizlilik haftası. Steam gizlilik. Watch Dogs iki yüz dört lira. Partisans bin dokuz yüz kırk bir kırk iki lira. Tom Clancy's Splinter Cell Blacklist elli yedi T L. Var Mongrels elli sekiz lira. Ben bütün oyunları size tanıtacağım. Metro'da keşke indirim olsa. Hello Neighbor elli altı lira. Serial Cleaner e, iki lira. Thief Simulator V R on iki lira. American Thief seksen S yüz on, yüz on iki lira. Commandos iki H D Remastered galiba yetmiş dokuz lira. Bu kadardı galiba arkadaşlar. İndirimlere bir daha bakalım isterseniz.
Neyse arkadaşlar. Aragami iki yüz otuz lira. Aragami bir yirmi sekiz lira. Ninja e, Mark of the Ninja Remastered on iki lira. E, Tale of Ninja Fallout Yoshi üç lira. on Try on iki Kill sıfır nokta yetmiş dokuz lira. Zaten bunlardan bahsetmiştik. Yani arkadaşlar çok indirimde. Ben şöyle bir şey yapacağım. Sniper Elite dördü alırım. Sniper Elite e, üçü alırım. Sniper Elite üçü alırım. dördü belki alırım. Yani indirimde faydalanmak için. Arkadaşlar bu oyunları almazsa şöyle bir şey oluyor. Ö-, e, yani al-, almazsa şöyle bir şey oluyor. Steam Eylül'de galiba iki kat e, artacak oyunlar. E, öncelikle bunu enişteme söylüyorum. Steam yani çok fazla yani kur, kur mu getiriyorlardı? Kur, par-, kur parası getirecekmiş işte. Çok para edecekler yani. E, yani açıkçası bunu e, herkese söylüyorum arkadaşlar. Yani Steam çok pahalı olacak artık. Yani bir lira, iki lira, üç lira, dört liraya artık oyun bulamayacaksınız yani Steam'de. Yani Sniper Elite dört ve Sniper Elite üçü ben alacağım yani. Başka ne alırım bilmiyorum da. E, Hello Neighbor Hide and Seek e, elli altı lira. Bu neymiş? altmış altı lira. Assassin's Creed Remastered üç. Bunu söylemedim, yüz on yedi lira. Assassin's Creed Skynet, e, Skynet yüz on yedi liraymış. Daha buradaki oyunları da söyleyeceğim. Party Hard yirmi bir lira. Heat Signature dört nokta seksen yani dört lira. Un Metal otuz iki lira. Salt Bastard Deluxe bir seksen yani bir lira. Hot Brass kırk dört yetmiş. Yani arkadaşlar bunların fiyatları artacak. İki kart atacak. Ee, yani artacak. Artacak yani. Açıkçası herkese söylüyorum. Tabii ki de enişteme de söylüyorum. Enişte bence bu fiyatları bence kaçırma derim yani. Ucuz fiyattaki oyunları bence kaçırma derim yani. Sonra devam edelim. Ee, Alien Isolation e, yetmiş beş lira. Batman e, Arkham Asyl, Asylum Game yedi lira. Thief on yedi lira. Yani bu kadardı. Evet arkadaşlar, ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Enişte bu videoyu kesin izleyeceksin. Ama sana söyleyeyim yani Steam fiyatları çok artacak. Yani kur parası çok fazla olacak yani. Bence kaçırmadan bence birkaç tane oyun al derim yani. Neyse. Arkadaşlar bu e, e, Steam ücretsiz oyun duyuruları yerine gelecek yani. Bilmiyorum da belki kendi kanalıma da gelir. Neyse arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Aşağı üç kanal bırakacağım. Turan abinin ve Orhan abinin ve Utku abinin kanallarını bırakacağım. Onlara benden geldiğini söylerseniz onlar sevinirler yani. Destek yani çıkmalar için. Neyse, görüşmek üzere. Bye bye. Game over. Bye bye. Ve Steam Gizlilk, Gizlilk Festivali'nde kalın. Bye bye.